Sedat Peker'in neden sabahlara kadar göz damarlarını çatlatırcasına uluslararası hukuk okuduğunu biliyor musunuz? Açıkladığı sırların ciddi uluslararası sonuçları olabilir de ondan. Bugüne dek daha çok iç siyaset açısından baktığımız videolara biraz da dışa dönük bakmaya çalışalım şimdi. Suriye Savaşı başladıktan hemen sonra 2013'ten itibaren Türkiye'den bölgeye cihatçı ve silah sevkiyatı başladı. Devletin kasası ve sınırları sonuna kadar açılmıştı. İstihbarat Teşkilatı'ndan Kızılay'ına kadar her kurum seferber edilmişti. Ancak 2014 başında MİT tırları yakalanıp 2 ay sonra da MİT Müsteşarı'nın Suriye'ye 2000 tır yolladık diyen sesi internete düşünce teşkilatın yasasında olmayan bir illegal faaliyet yürüttüğü anlaşıldı. Bunun üzerine o dönem ABD Başkan Yardımcısı olan Joe Biden sonradan diplomatik nedenlerle özür dileyeceği şu sözleri söyledi: Türkiye, Esad'la savaşan herkese yüzlerce milyon dolar para ve onlarca, binlerce ton silah verdi. Bu politikalar El-Kaide bağlantılı grupların ve en sonunda da IŞİD'in işine geldi. Bugün anlıyoruz ki ABD'nin bu tepkisi üzerine devlet istihbaratı bir miktar geri plana çekip silah sevkiyatını bazı yarı resmi kurumlar üzerinden sürdürmüş. Kızılay gibi, Sadat gibi, Sedat Peker gibi. Peker tam da MİT Müsteşarı'nın ses kaydının servis edildiği ay tahliye oldu. Bir süre sonra da tırlarla Suriye'deki Bayırbucak Türkmenlerine malzeme yolladığı haberini bizzat duyurdu. Ancak Peker'in bunu duyurduğu ay, yani Kasım 2015'te Türkiye bölgede bir Rus uçağını düşürdü. Silahlandırılan Bayırbucak Türkmenleri de uçağın pilotunu öldürdü. Bu kez de Moskova ayağa kalktı. Bugün pek hatırlanmıyor ama Putin o dönem Türkiye'yi IŞİD trafiğine aracılık yapmakla suçladı. Rus Savunma Bakan Yardımcısı Antonov ise Erdoğan ve ailesi Suriye'den petrol çalınması faaliyetine karıştı dedi. Bu suçlamalar bugün Sedat Peker'in ortaya attığı iddialarla birebir aynı. Yani dedikodu gibi dinlenilen videoların iki süper gücü ilgilendiren ve uluslararası hukukta ciddi sonuçlar yaratabilecek boyutları var. Bence bu ara sarayın hukukçuları da Sedat Peker gibi sabaha kadar uyumayıp uluslararası hukuk okusalar daha iyi olur.